Sevgili yükselen Başak ve Başak Burçları, öncelikle size umutlarla dolu çok güzel bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum. iki bin yirmi altı yılında sizin için şans ve fırsatlar nasıl seyredecek bundan bahsedelim. otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar, yani baktığımızda yılın ilk yarısında Jüpiter sizin sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, gelecek beklentilerinizi anlatan hayat alanında olacak ve size bu hayat alanı ile ilgili olumlu bir takım gelişmeler getirecek. Yani ne olabilir bu? Sosyal çevreniz genişleyebilir, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Mevcut arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizde daha iyimser, daha pozitif bir ortam gözlemleyebilirsiniz. Ve mevcut bulunduğunuz sosyal çevreniz ve arkadaşlarınız yoluyla elde edebileceğiniz önemli fırsatlar olabilir senenin ilk yarısında. Bu anlamda sosyal ağınız, network'ünüze ekstra özen gösterin. Gelecek beklentilerinizde de sizin için çok daha önemli, çok daha sizi ileriye taşıyacak yeni planlar, yeni hedefler tasarlayacaksınız kendinize yılın ilk yarısında. Şimdi yılın ikinci yarısında, yani otuz Haziran'dan sonraki dönemde ise bu sefer şans ve fırsatlar anlamında birazcık daha bekleme döneminde olacaksınız. Çünkü Jüpiter Aslan Burcu'na geçecek. Bu açıdan yılın ikinci yarısında çok riskli yeni girişimlere girmenizi tavsiye etmiyorum. Daha kabuğunuzda kalın, daha kendinize yönelin. Geçmiş konularınızı değerlendirip düzene sokmak e, hedefiniz olsun yılın ikinci yarısında. Yılın ikinci yarısını daha böyle mistik, daha spiritüel, daha enerji, bilinçaltına yönelik çalışmalarla da değerlendirebilirsiniz. E, iki bin yirmi altı yılında biraz daha sizi kısıtlayacak, daha çok size sorumluluk getirecek konular neler? on dört Şubat iki bin yirmi altı itibariyle ve senenin kalanında Satürn Koç burcunda olacak ve sizin daha böyle ortak paylaşılan, ortak paraları anlatan alanda olacak. Bu ne demek? Miras, borçlar, ödemeler, ortaklaşa finansal kaynaklarınız, eşinizin kazandığı gelir ya da parası, parayla ilgili konularında bazı eksiklikler, bazı zorlanmalar, düzene sokmanız gereken şeyler söz konusu olacak. Bunları telafi etmek için bir takım düzenlemeler yapacaksınız. İşte borçlarınızı, ödemelerinizi, eşinizle, ortağınızla, ailenizle yaptığınız yatırımları tekrar gözden geçireceksiniz. Maddi anlamda yeni sorumluluklar alacaksınız. Belki yeni bir borca girmeniz de, bir kredi yükünün altına girmeniz de mümkün olabilir. Böylelikle sahip olduğunuz, sahip olduğunuz şeyleri de daha da arttırmanız, önemli maddi yatırımlar yapmanız da sorumluluk alarak, ama altını çiziyorum, sorumluluk alarak önemli maddi yatırımlar yapmanız söz konusu yılın tümünde. Şimdi iş, para, kariyer olanakları nasıl seyredecek sizin için iki bin yirmi altı yılında sevgili yükselen Başaklar ve Başak Burçları? Ee, bu sene de Güneş ve Ay tutulmaların artık sonun, sonları, yani geçen sene aktif bir şekilde tutulmalar Başak Balık burçlarında seyrediyordu. Bu sene de son iki e, Başak ve Balık burcundaki tutulma gözlemleyeceğiz ve bu sizin için önemli çünkü siz Başak Burcu'ndasınız. Hayatınızla ilgili önemli kararlar alacaksınız. Bu kararların bir kısmını iki bin yirmi beş yılı içerisinde almış olabilirsiniz ama bu süreç iki bin yirmi altıda da devam ediyor. Kişisel atılımlar yapacak Başak Burçları iki bin yirmi altı yılında da ve olaylar çok daha kadersel gerçekleşecek sizin tarafınızda. üç Mart iki bin yirmi altıdaki ay tutulmasının akabindeki üç aylık dönem çok önemli. Ee, daha öncesinde emek verdiğiniz, kafa yorduğunuz, gelecek planlarınızın meyvesini alma döneminde olacaksınız kariyerinizde özellikle. Artık hani sizin için düğmeye basma zamanı, iş ve para ile ilgili beklentileriniz gerçekleşecek sevgili yükselen Başak Burçları. Bu yeni bir iş yeri kurulması, bir iş değişikliği ve kazançların artması gibi sonuçlar da size getirebilir. Aynı zamanda iş ortaklıklarınızda ortağınızla devam edip etmeme kararı da alabilirsiniz. Bu üç Mart'taki tutulmanın akabindeki üç aylık süreçte. Şimdi bir Ocak yirmi altı Ocak arasında yaptığınız işlerin daha şovunu yapma, daha kendinizi göstermeniz açısından mükemmel bir ay. Daha çok sahnede olmalısınız, daha çok sunum yapmalısınız, reklam yaparak işinizi ticari olarak büyütmelisiniz. Bu ay aynı zamanda spekülatif yatırımlardan güzel kazançlar da elde edebilirsiniz. yirmi sekiz Haziran on bir Ağustos arasında ise iş hayatında konular sizin için hızlanacak, tekerler dönecek. Daha çok mücadele, daha çok hırs ortaya koymanız gerekecek. Bu dönem iş hayatında sizin için vites yükseltme zamanı. Bazı yükselen başaklar kendi işini kurabilir ya da mevcut işini çok daha büyütebilir. dokuz Nisan on dokuz Mayıs arasında ise yeni bazı ortaklaşa yatırımlar yapabilirsiniz. Eşinizle, ailenizle, ortağınızla ve yaptığınız bu yatırımlardan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ee, özellikle başkalarından, eşinizden size gelebilecek maddi beklentilerinizle ilgili önemli gündemleriniz olacak. dokuz Nisan on dokuz Mayıs arasında sevgili yükselen Başak Burçları. Şimdi aşk, evlilik, ilişkiler nasıl seyredecek iki bin yirmi altı yılında sizin için bundan bahsedelim. Bu senede az önce de söylediğim gibi Güneş ve Ay tutulmalarının son ikisi Başak ve Balık burçlarında gerçekleşecek. iki bin yirmi beşte süreç başlamıştı. Bu ne demek? Sizin için ilişkiler ve evlilikle ilgili konulardaki kadersel karşılaşmalar, kadersel birliktelikler yine gündeme gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi altı yılında da sizin için, e, kadersel bir ilişki konusunu düzenleme durumu söz konusu. Mevcutta zaten ilişkisi olan yükselen başaklar ilişkileri ya da evlilikleriyle ilgili bir karara varabilirler. Bir evlenme ya da bir ayrılma gündeme gelebilir. Hayatlarında birisi olmayan yükselen başaklar ise kadersel bir şekilde önlerine çıkacak. Yeni ilişkiler ve aşk hikayeler için son şans aslında. Biraz daha köprüden önceki son çıkış sizin için iyi değerlendirin. Sevgili yükselen başaklar kader ağlarını ördü. Sizin için ruh eşinizi ortaya çıkarabilir iki bin yirmi altı yılında.
Ee, özellikle yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi altıdaki ay tutulmasının akabindeki üç aylık dönemde artık evlilik, uzun süreli beraberliklerinizle ilgili ne zamandır, e, partnerinizle karşılıklı üzerinde durduğunuz konuları bir sonuca bağlayabilirsiniz. Ve bu tutulma akabinde evlilik, belki evlilik teklifi, belki söz, belki nişan ve bunun gibi ilişkiyi daha ciddi boyuta taşıyan gelişmeler olabilir. Ee, bazı yükselen başaklar ise ilişkileriyle ilgili farklı bir karar alıp belki de ilişkilerini sonlandırabilir. Şimdi bir on yedi Ocak iki bin yirmi altı arasında aşk hayatınız açısından değerlendirmeniz gereken altın zamanlar. Ee, biriyle tanışabilirsiniz, sürpriz bir ilişki başlayabilir ya da mevcut partnerinizle daha aşk dolu, daha keyifli zamanlar geçireceğiniz bir zaman aralığı olacak. Gösterişli bir aşk hikayesi kapınızda sizin için diyebilirim. on Şubat altı Mart arasında ise evlilik hayatınızda uzun süredir beraber olduğunuz partnerinizle ilişkinizin çok daha keyifli geçeceği zamanlar. Henüz evlenmemiş yükselen başaklar için ilişkinin daha ciddi boyuta, e, taşınacağı bir zaman aralığı olabilir. E, biraz daha evlilik teklifi, nişan ve bunun gibi konular gündeme gelebilir. iki bin yirmi altı yılında gezegenlerin geri hareketleri nasıl olacak? Yükselen başaklar sizi nasıl etkileyecek? Bundan bahsedelim. üç kez Merkür geri hareketi yaşayacağız. Klasik. Her yıl olduğu gibi. yirmi altı Şubat yirmi Mart'ta Balık burcunda, yirmi dokuz Haziran yirmi dört Temmuz'da Yengeç burcunda, yirmi dört Ekim on üç Kasım'da Akrep burcunda yaklaşık yirmi iki günlük sürecek, yirmi iki gün sürecek Merkür geri hareketini deneyimleyeceğiz. Genel olarak bu dönemlerde özellikle önemli sözleşmelere, anlaşmalara imza atmıyoruz, ev almıyoruz, evlenmiyoruz, ortaklık yapmıyoruz sevgili yükselen başaklar. Şimdi yirmi altı Şubat yirmi Mart döneminde Merkür Balık burcunda geri hareketi yapması sizi özellikle evlilik hayatınız, uzun süreli beraberlikleriniz, iş ortaklıklarınızla ilgili etkileyebilir. İlişkide karşılıklı çıkan, e, konular, iletişim kazaları ve gerginlikler olabilir. İş ortaklıklarınızla uzun süredir çalıştığınız, e, ve çözüme ulaşmamış bir konuyu da çözüme de ulaştırabilirsiniz hazır Merkür geri hareket yaparken, e, bu alanda. Fakat anlaşmalara, yeni anlaşmalara imza atmak, yeni işlere onay vermek konusunda çok temkinli olmalısınız sevgili yükselen Başaklar. yirmi altı Şubat yirmi Mart dönemindeki Merkür geri hareketinde. yirmi dokuz Haziran yirmi dört Temmuz döneminde ise Merkür Yengeç burcunda geri hareket yapacak. Bu dönemde sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili konular, grup çalışmalarınızda daha aktif olabilirsiniz. Fikir paylaşımlarınız yoğun olabilir ve bazı konular tekrar tekrar tartışılabilir. Özellikle daha önce yarım bırakılan, e, projeler bu dönemde tamamlanabilir. Sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla yaşayabileceğiniz her türlü iletişim aksaklığına da hazır olun. Farkındalık gelişti. yirmi dört Ekim on üç Kasım döneminde ise Merkür bu sefer Akrep burcunda geri hareket yapacak. Bu dönemde zihniniz çok daha aktif, sürekli düşünceler aklınızda dans edecek, geçmişe yönelik konuları tekrar tekrar gündeme alabilir. Yarım bıraktığınız projelerinizi bu dönemde tamamlayabilirsiniz. Bu belki ne zamandır üzerinde çalıştığınızın bir kita-, çalıştığınız bir kitabın yayınlanması bile olabilir.
Ayrıca yakın çevreniz, akrabalarınız ve kardeşlerinizle iletişimde aksaklıklar da gündeme gelebilir. Bu yıl Mars gezegeninin herhangi bir geri hareketi olmayacak. Mars'ın geri hareketine maruz kalmayacağız. Güzel bir durum. üç Ekim on dört Kasım iki bin yirmi altı arasında ise Venüs geri harekette olacak. Yaklaşık bir buçuk aylık bu süre zarfında özellikle yapacağınız görüşmeler, sunumlar, anlaşmalar sırasında karşı tarafla kuracağınız ilişkide karşılıklı anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. El sıkışma noktasında olmayabilirsiniz. Aynı zamanda yakın çevrenizde kardeşiniz, akrabalarınız olan ilişkilerinizde gerginlik, bencillik, tek taraflı değerlendirmeler gündeme gelebilir. Dikkat edin. Ee, yeni yılda da iki bin yirmi altı yılında da yıldızların her zaman hayatınıza ışık tutmasını diliyorum. Sevgilerimle.